Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftamız hepimize güzellikler getirsin. Sağlık, mutluluk, huzur gelsin inşallah evlerimize. Evet, yengeç burçları ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlar için kapattım. Sevgili yengeçler. Çok sıkıntınız çıkmış sevgili yengeçler. Niye bu kadar sıkıntıdasınız? Yani bir şeye takılmış kalmışsınız sanki. Ya resmen bir şeye kancayı takmışsınız. Yani onu düşündükçe düşünüyorsunuz ya da işte çıkış yolu arıyorsunuz. Biz kafanızda bir problem var sizin. Bir yola gideceksiniz ama mecburi bir yol, istediğiniz bir yol değil. Sanki ani bir yol ya da istemeden yapacağınız bir yol olacak. Zayıf böyle vücut hatları düzgün olan birisi, birisine bir evlilik var. Belki siz böyle bir bireysiniz. Evlenme teklifi alabilirsiniz ve böyle çok uzun sürmeyecek bir zaman bu. Evlilik yoluna gireceksiniz hemen bu kişiyle. Eğer kabul ederseniz, çünkü böyle bir teklif var. A harfi birinden güzel bir haber alıyorsunuz. A ve E harfi var. Siz saçınızı falan mı kestirmeyi düşünüyorsunuz ya da saçlarınıza bir değişiklik yapacaksınız? Çok bunalmışsınız yani, çok yorulmuşsunuz, bunalmışsınız bir şeylerden. Bir mutsuzluk var yani içinizde ama böyle etrafınız falan o kadar böyle kötü değil, güzel şeyler var ve göz aydın alacaksınız bir yerden. Sanki böyle farklı bir yere taşınıyorsunuz, böyle istediğiniz yere taşınıyorsunuz, belki beğenmediğiniz bir yerde oturuyorsunuz, bir değişiklik var hayatınızda, güzel şeyler var ama içinizde sıkıntı var sizin. Birine bir haksızlık yapmışsanız o kişi hakkını sizden alacak. Yani ilahi adalet gerçekleşecek. Ya da birisi size haksızlık yaptıysa siz ondan hakkını alacaksınız. İlahi adalet sizin için de gerçekleşecek. Yani hepinizin hayatında farklıdır. Her burcun iyisi kötüsü vardır bu arada. Belki siz bir şey yaptınız hata, onun bedelini ödeyeceksiniz. Karşı taraf yaptıysa o da ödeyecek. Yani bugünlerde sanki böyle ilahi adaletin tecelli ettiği zamanlar hak yerini bulacak. Yani adaletli bir şey olacak, sonuç olacak.
Esmer bir erkekten haber alacaksınız. Sanki beklediğiniz bir haber var. Bu böyle tam böyle ulaşamamış ya da o kadar beklemişsiniz ki artık sıkılmışsınız bu haberle ilgili. Bu size gelecek haber ya da bir şey sonuçlanmasını bekliyorsunuz. Bu sonuçlanacak. Birazcık daha beklemeniz gerekiyor. Çünkü olumlu istediğiniz gibi sonuçlanacak. Merak etmeyin. Kime karşı kırgınsınız böyle? O çok kırılmışsınız birine karşı. Ama siz kırılmışsınız da hani tavşan dağa küsmüş, dağın haberi olmamış. Karşı tarafın çok da umrunda değil ya da kızgınsınız birine, karşı tarafın çok da umrunda değil. Ya belki bu eşiniz olur, dostunuz, akrabanız, kim bilmiyorum ama hiç karşı taraf için şey değil yani, umursamıyor. Siz hesaplaşıyorsunuz içinizde. Güzel bir göz aydını var diyorum ya. Aslında güzel şeyler çıkmış. Yer değişikliği, taşıma olayınız olacak. Güzel haberleriniz var, göz aydınlığınız var. Sanki farklı bir yerde, daha ferah bir yere taşınıyorsunuz. Evlilik var yengeçler. Ya siz de olabilirsiniz, çocuk, kızınız olur, oğlunuz olur ya da işte arkadaşınız, kardeşiniz. Siz evlilik çağındaysanız belki size uzun zamandan beri birlikteysiniz ya da işte bir anda birisi size evlenme teklifi de edebilir. Böyle düşünüp biraz hemen kabul edip uzun sürmeyecek yani bu evlilik faslınız tekliften sonra. Yani çabucak evleneceksiniz sanki. Biraz mantığınızı kullanarak evleneceksiniz ama böyle çok hani bir anda aşık olarak değil. Eğer öyle bir şey varsa hiç hayatınızda biri yok, bir anda biri teklif edebilir ve biraz mantığınızı kullanarak düşünüp evlenebilirsiniz. Ailenize de belki soracaksınız. Hani uygundur falan denecek. Böyle bir olay yaşayacaksınız. Ya yengeçler zaten duygusal zannedilir ama yok, mantıklı da olabiliyorlar. Yani o kadar böyle yengeçler için duygusal diyemeyiz. Yani o orada mantığını çalıştırır ki öyle yapacaksınız. İşte diyeceksiniz ki işte onun artısını, eksisine, işte işi var mı, şu var mı, bu var mı deyip öyle kabul edeceksiniz ve hemen evlilik olacak sanki. Uzayacak, uzamayacak. Karşı taraf da uzatmak istemiyor. Siz de böyle o ne derse sanki onu yapacaksınız. Yani düşünüp evleneceksiniz. Asla böyle körü körüne bir şey değil.
Ha bu arada yine söylüyorum. Her burcun farklı özellik, her burçta farklı özellikte insanlar olabilir. Hani şimdi yengeçe duygusal değil dedim, işte birileri diyebilir ki aa yok biz çok duygusalız. Değil yani. Yengeç de o görüntüsünün altında o kabuğu vardır. Yengeç hiç o kadar da şey değildir. O kabuk nasıl serttir? Yengeç o kadar da hani duygularıyla hareket eden bir insan değildir yani. Bazı konularda acayip böyle mantığını şey yapar ve hani kinci değildir falan denir, yok. Dargınlık, kin duyabilir yani, anlayamazsınız bunu ama içinde böyle biriktirebilir. Küsme huyu da vardır. Yani herkesin farklıdır tabii. Her zaman söylüyorum, bunda aileye yetiştiren aileniz önemlidir. Ne bileyim, kendi doğduğunuzda fıtratınızda olan şey farklıdır. Her şey etkilidir ama Yengeç Burcu hiç o kadar söyleyebilirim duygusal değildir yani. Naif, evet, çoğu naiftir zaten, anlarsınız, naif görünürler falan ama içlerinde kıyametler kopabilir. Beşli bir zamanda çok sevineceksiniz. Dediğim gibi bu mantık evliliğine siz sıcak bakacaksınız. Sanki ani bir evlenme olayınız olabilir sizin. Yani bir teklif alacaksınız, bunu olumlu olarak karşılık vereceksiniz. Kime özlem duyuyorsunuz? Yani birini o kadar çok özlüyorsunuz ki bu kaybettiğiniz biri de olabilir. İlla yani bir kadın bir erkek de değil. Ailenizden bir yakınınızı kaybetmiş olabilirsiniz. Anneniz, babanız, bilmiyorum. Öyle bir özlem sanki. Düşünüyorsunuz, özlüyorsunuz, o günleri hatırlıyorsunuz. Yani o kişinin belki size olan şefkatini, ilgisini özlüyorsunuz. Veya bir yengeç kadınısınız, eşinizi kaybettiniz. Onu o kadar özlüyorsunuz ki. Güzel göz aydını var. Hanenize gelecek olan güzel bir haber var sevgili yengeçler. Koç burcu kim var? Belki çocuğunuz koç olabilir, eşiniz olabilir. Ufak bir atışmanız olacak böyle koç burcundan biriyle. Ama bu haneyi ilgilendiren biri. Yani sanki dışarıdan değil, kardeş olur, anne baba, çocuk olabilir. Yani böyle onunla bir habire böyle tartışmalarınız oluyor sanki. Onun A dediğine siz Z diyorsunuz. B de değil, Z diyorsunuz yani. Onun Z dediğine siz A diyorsunuz. Bir şey var, atışmalar var yani haneden biriyle. Uzaktan biri değil. Bir hayvan alacaksınız herhalde evinize. Çok güzel. Küçük bir köpek de olabilir, kedi olabilir, küçük böyle yavru. Sanki küçük bir şey alıyorsunuz halinize, bir canlı, çok güzel. Bu size de iyi gelecek. Eğer öyle bir düşünceniz varsa alın bence, harika.
Bir konuyla ilgili kararsızlığınız var. Yani bir taraf daha ikiye bölünmüşsünüz, bir taraf daha ağır basıyor, bir taraf daha şey, böyle bir kararsızlık arasında kalmışsınız. İki şey arasında daha doğrusu. Karar vermeniz mi bekleniyor? Yani karar vermeniz mi gerekiyor? Onu yani sanki o ağır olan tarafta karar vereceksiniz. Güzel. Küçük bir birey hayatınıza, ailenize, hanenize geliyor daha doğrusu. Umarım her şey gönlünüzce olsun. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.